bak. Çok samimi olmuş şu Cemil'le. Hiç sağlam pabuç değil biliyorsun. Ne demeye çalışıyorsun sen? Sabah kahveleri, kahvaltılar falan. Vallahi Veysel Bey duyar mıyar fena olur. Burası küçük yer. Aman, aman. Laf çıkar. Allah korusun. Laf çıkarsa paşa ağızlarını kapar evelallah. Benim kimseden korkum yok çok şükür. Laf edenlerin ağzı büzülsün inşallah. Hadi ben de üstümü değiştireyim de beraber yürürüz. ...Macide Hanım ben Kenan. Buyurun Kenan Bey. Bana yiyecek bir şeyler hazırlayıp yiyorlar mısınız? Derhal Kenan Bey ne istersiniz? Ya yani ne bileyim... ...sandviç falan. Hemen hazırlanacak bir şeyler. Hemen hazırlarım. Ee, şey... ...lamia getirsin. Ama lamia daha çalışamıyor ki efendim. Ben getirsem... Hayır onun getirmesini istiyorum. Baş üstüne. Ne oldu? Kenan Bey'e yiyecek bir şeyler götüreceksin. Ben mi? Evet sen. Duymadın mı? Seni görmek istiyor baksana. Belki inci kolyenin küpelerini de verir. Belli mi olur? Gülay. İşine bak benim sinirimi bozma. Yemeğinizi nereye bırakayım? Fark etmez. Bırak şuraya. Başka bir şey var mıydı? Yok. Dur. Dün gece ne oldu Lami ya? Siz de mi duydunuz? Demek doğru. Bir sevgilim var. ...ben... ...evet var. Yalan söylüyorsun. Yüzüme bak kınalı yapınca. Yüzüme bak da öyle söyle. Bir sevgilim var. Dengin bir adam. Benimle olduğunda pişman olmayan. Sadece beni istediği için yanımda olan. Lütfen artık beni rahatsız etmeyin. Rahatsız ediyorum ha? Pardon, çok özür dilerim hanımefendi. Bir yataktan diğerine gitmekten rahatsız olmuyorsun? Benden rahatsız oluyorsun. Gerçekten kandırdın beni. Artık yüzünü bile görmek istemiyorum. Hadi git. sizinki değil mi? Aa, ne o kız? Nankör? Artık yüzümüze de mi bakmıyorsun? Şuna bak şuna. Nasıl dil dili bakıyor. Normal değil vallahi bu. Ah! Ah! Ah!

Açmıyor. Ya çalışacağım demişti. Boş ver. Oturalım. Leyla acıkmıştır. Yok yok uçak dedim bir şeyler. Öyle olmaz. Hadi. Hadi oturalım bari. Sen ne yaptın ben yokken? Çalışmaya vermişsindir kendini herhalde. Kenan'dan öğreniyorsun bu lafları. Aferin. Aşk olsun şaka yaptım. Hadi afiyet olsun. Hoş geldin Leyla. Hoş bulduk. Hadi Cemil hoş bulduk.